Gelin kız bana süslü bohça göndermiş. İçini açalım mı bakalım. Bu süsü, bu bohça, tesbihi, 1, 2, 3 tane namaz başörtü, 4 tane namaz başörtü, 3 tane daha namaz başörtüsü. Ondan sonra 2, 4, 5 tane, 6 tane yazma. Bak böylece göstereyim. Özdilek havlu. Özdilek havlu. Şal, yelek, şal. Allah razı olsun, çok güzel olmuş. Bohça kadifeden. Kadifeden havlu, yüz havlusu. Kur'an-ı Kerim çantası ve de güzel bir kadifeden seccade. Gelin kız bana göndermiş. Allah razı olsun. Gördünüz mü? Güzel değil mi?